Merhaba arkadaşlar. Aile ekonomisi dersi için hazırladığımız bu programda Türk aile yapısında değişim konusundan söz edeceğiz. Türk ailesinin değişen yapısını değerlendireceğiz. Ayrıca aile tiplerinden ve aile değişim kuramlarından bahsedeceğiz. İlk olarak değişen Türk aile yapısından bahsedelim. Geleneksel ataerkil Osmanlı Türk aile biçiminin Cumhuriyetle çekirdek Türk aile yapısına dönüşmesi çok katmanlı sosyolojik inceleme gerektiren bir durumdur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen yasayla kadınlar mal yönetiminde ve miras hukukunda erkeklerle eşit gözetilmiştir. Medeni hakların yanı sıra siyasal kazanımlar da Cumhuriyetle gelmiştir. bin dokuz yüz otuzda yerel seçimlerde, bin dokuz yüz otuz beşte ise genel seçimlerde kadınlara oy hakkı verilmiştir. Medeni kanunda kadınlarla ilgili pek çok önemli yasa doksanlara kadar değişmeden kalmıştır. Ancak bin dokuz yüz doksanda kadının çalışmasını kocasının iznine bağlayan kanun Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmiştir. bin dokuz yüz doksan yedi senesinde kadının kocasının soyadıyla birlikte kendi soyadını kullanabilmesinin önü açılmıştır. Bakire, dul, boşanmış gibi sıfatlar da kimliklerden çıkarılmış olup zina suçu kaldırılmıştır. bir Ocak iki bin ikide yeni Medeni Kanun yürürlüğe girmiştir. Buna göre aile hukuku içerisinde kadın erkek eşitliğini zedeleyen hükümler kaldırılmıştır. Çevrenin Türk aile yapısına etkisi de bu noktada önem kazanır. Bazı çalışmalara göre Türk aile yapısının köy, gecekondu ve kent evrelerinde incelenmesi gerektiği söylenir. Çünkü çeşitli aile tiplerinde aile yapısı farklılık göstermektedir. Bu aileler kırsal aile, gecekondu ailesi ve kentsel aileler olarak sınıflandırılabilir. Şimdi kısaca kırsal aile ve değişiminden söz edelim. Arkadaşlar, Türkiye'de kırsal ve tarıma dayalı ekonomik aile yapısından sanayi devrimi süreci sonrası Avrupa tipi aile yapısına geçilmesi yüz yıldan fazla sürmüştür. Kırsalda çekirdek aile yapısından sonra geleneksel geniş aile tipi görülür. Bu daha çok baba tarafı akrabalar etrafında yapılanır. Kırsal ailede nüfus sayısını azaltıcı bir etken de teknolojidir. Traktör gibi tarım makinelerinin artmasıyla kol gücü ve ihtiyaç duyulan birey sayısının azalması kırsal kesimde de çekirdek aile sayısının artmasına zemin hazırlamıştır. Kırsalda anne baba sözü dinlenmesi gereken liderlerdir.
Gecekondu ailesi ise daha farklı bir yapıdadır. Gecekondular dar gelirli insanların yasa dışı yahut normal dışı barınma olanaklarını gayet ilkel şartlarda karşıladıkları ortamlardır. Yeni kurulmakta olan ve geleceğe umut vaat eden sanayi beraberinde gayet yavaş işleyen bir kentsel ikamet modelini getirmiştir. Gecekondular çekirdek aile üyesi yaklaşık dört ya da beş bireyin başlarını sokacak bir barınak, barınak bulup aslında çalışmak için kaldıkları yerlerdir. bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkan bu model kentsel yaşamı kendine örnek alan bireylerde yüksek beklentiler uyandırmıştır. Kentsel ailenin değişimine gelince, gelişmiş sanayi ülkelerinde çekirdek aile yapısı söz konusuysa kentsel aileden söz ediyoruz demektir. Ailede para kontrolü genel olarak babadadır. Türk kentsel aile tipinde parayı kadının yönettiği az sayıda örnek mevcuttur. Kentsel aile tipi genç bireyler için iyi bir eğitim ve barınma vaat eder. Evlenmelerde başlık parası yoktur. Kız ve erkek bireyler nadiren görücü usulü, genellikle sosyal çevrelerinden tanıştıkları bireylerle anlaşarak evlenirler. Genç çiftlerin aile bireyleri bu yeni yuvaya maddi destek verirler. Kentsel yapı kolaylıkları yanı sıra aşırı göç, çarpık yapılaşma, trafik, yoğun iş hayatı, stres gibi pek çok negatif olguyu da beraberinde getirmiştir. Bu problemler çoğunlukla aile içinde zorlanma ve çatışmalara da neden olmaktadır. Hızlı gelişen bir dünyada insanoğlunun da gelişmelere hızlı adapte olması gerekir. Genç bireyler bu adaptasyon sürecini daha sağlıklı geçirirken ailenin yaşlı bireyleri uyum sorunlarıyla sıkça karşılaşmaktadır. Aile tiplerine kısaca değindik. Şimdi de ülkemizde önem kazanan bir başka konudan söz edelim. Aile planlaması. Türkiye'de Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı sonucu nüfus kaybını gidermek üzere pronatalist politikalar uygulanmaya başlanmıştır. Örneğin doğum kontrol ilaçlarının ülkeye girişi yasaklanmış, isteyerek düşük yapmak suç sayılmış ve ceza kapsamına alınmıştır. bin dokuz yüz otuzlarda nüfus artışını sağlama görevi Sağlık Bakanlığı'na verilmiş, bin dokuz yüz ellilerden sonra ise nüfus hızlı bir artış trendi yakalamıştır. Kongar bunlardan dolayı aile planlaması gerekliliğini üç maddede sıralar. İlki ekonomiyle ilgilidir. Kişisel gelir ve refah düzeyi artışı için doğum artış hızı azaltılmalıdır. İkinci gereklilik sağlıkla ilgilidir. Doğumda ölen anne ve bebek oranı azaltılmalıdır. Üçüncü gereklilik ise sosyolojiktir. Kentsel ve kırsal adaletsizliğin önüne geçilmelidir. Arkadaşlar, aile de- değişimi modellerine geçmeden önce çok kısa batılı aileye değinelim.
Gelişmekte olan aileleri batılı ailelerden ayrılır. Batılı ailede bağımsız ilişkiler sistemi söz konusudur. Aile kendi başına çekirdek bir birimdir. Aile içinde bireyler birbirinden ciddi sınırlarla ayrılmıştır. Konumuzla ilgili son olarak aile değişimi modellerinden bahsedelim. Literatür incelendiğinde üç farklı aile modeli geliştirilmiş olduğu görülebilir. Bunlar bağımlılık modeli, bağımsızlık modeli, duygusal, psikolojik bağlılık modelidir. Bağımlılık modeline ataerkil aile yapısına sahip aile ve insan ilişkilerinin güçlü bir şekilde korunduğu geleneksel kırsal toplumlarda rastlanır. Bağımsız aile modelinde nesiller birbirinden ayrılmıştır. Hem duygusal hem de maddi kaynak yatırımı çocuklara yönelmiştir. Erkek çocuk tercihi ve doğurganlık da azalmıştır. Duygusal psikolojik bağlılık kuramındaysa çocuğun rolünün ön planda olduğu görülmektedir. Örneğin sosyoekonomik gelişme çocuğa atfedilen yaşlılık güvencesi değerinin ve ekonomik değerin azalmasına yol açar. Böylece ana babanın çocuktan maddi beklentisi de azalmaktadır. Maddi bağımlılığın azalmasıyla duygusal bağımlılıkta herhangi bir değişme olmaz. Evet arkadaşlar, böylece aile ekonomisi dersi için hazırladığımız bu programın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.